Yine e, bence bu toplumun ezberlenmiş karanlıklarından bir tanesi senin de başına geliyor. Özü çocuk istismarı olan bir çocuk evlendirilmesi haberi geliyor sana. Kaç yaşındasın? on üç değil mi?
on üç on dört gibiydi, evet.
on üç on dört. O yaşlarda nereden çıkıyor bu evlendirilme?
Banyodaydım. O zaman yıkanıyordum. Baktım kapıyı şiddetle çaldılar. İşte çık çık falan diye. Ben çok korktum. Sık sık deprem olurdu o zamanlar. Acaba deprem mi oldu fark etmedim diye. Sonra köpüklü köpüklü açtım. Halam girdi içeri. Gel dedi hemen dedi seni işte veriyorlar. Annem bağırıyor. Dışarıda bir kavgalar var falan. Anlam veremedim. Çıktım ben de havluyla silindim köpükleri. Yani durulamadılar bile. E, ne oldu falan dedim. Hayırdır? E, seni verecekler işte bir e, yakın akrabamıza. Tabii ağlamaya başladım. Bilmiyorum ki neyin ne oluyor diye. O zamana kadar ben bisiklet sürüyordum. Hiçbir şey bilmiyorum. Hani sokaklardayım. Neyse bir yüzük taktılar. Bir iki bilezik taktılar. Sonra büyük kavgalar, büyük sorunlar yaşandı.
Sen nasıl hissetmiştin bir çocuk olarak?
Ben hiçbir şey anlayamıyorum. O yüzünün, yüzüğün anlamını bilmiyorum, o bileziği bilmiyorum, anlayamıyorum ne olduğunu. Fakat bildiğim şu, annem karşı çıkıyor, babamlar, dedem vermek istiyor. Büyük tartışmalar oluyor evde. Ve hemen akabinde de zaten e, anneannem kalp krizi geçirdi. Üç gün hastanede yattı. Bu olay böyle bir durdu. Ondan sonra vefat etti. Daha sonra da ne kadar sürdüğünü bilmiyorum. E, nişan tekrar bozuldu.
Peki hep söylüyorum hani e, bunlar aslında bir çocuğun dünyasını karartan ezberlenmiş bilgiler. Hep de söyleyeceğim, adet haline gelmiş kuşaklar içerisinde. Bizim, bizim kültürümüze ait çok güzel adetlerimiz var, onları yaşatalım. Bayramlaşmalarla, komşuluklarla, e, hayatın içerisindeki dayanışmayla ilgili. Bu çocukların hayatını karartan çocuk evlendirilmeleriyle ilgili adeti çıkartalım hayatımızdan. Bu bir çocuk istismarı çünkü. Ee, sen büyümeye devam ediyorsun. Ee, sonra bir kere daha evlendirilme gündemi geliyor. Yine on beş on altı yaşlarındasın bildiğim kadarıyla.
Evet, gene herhalde o zamanlardı yine. E, bu defa da yine dedem beni verdi. Fakat bu sefer adamın gözü e, şey hani çok iyi görmüyordu, öyle söyleyeyim.
Ama bunu benim yakın çevrem bildiği halde e, söylemiyorlar bize. Hani isteniyorum e, ve inanmayacaksınız belki ama biz üç katlı apartmanda oturuyorduk. Görücü usulüydü o zamanlar. İnanın o kadar çok kişi gelirdi ki görücüler birbirini görüp bilmesinler kız istemeye gelmişler diye. Orta katta bir kısmını bekletirdik. Üst katta birilerini alırdılar, alırlardı. Yani hani şey olmasın diye, karşılaşmasınlar diye. O esnada dedem gene birilerini uygun gördü, verdiler. Verdikten sonra gözündeki hassasiyet duyuldu. Ve benim birebir yakın akrabalarım bildiği halde hani onların yeğenini istememişim diye bize söylemediler. Bu meyanda yine bozuldu iş.
Ee, okumayı önemseyen, e, okutulmasına da bir şekilde aslında destek verilen bir çocuksun bir taraftan.
Evet.
Neden on iki yaşındasın, on beş yaşındasın, on altı yaşındasın? Niye? Niye evleniyorsun?
Ben de anlam veremiyorum. Neden evlendirildiğimi ben de bilmiyorum. Hani e, gayet rahattım, güzel de geçiriyordum. E, yani hiçbir sıkıntımız da yoktu. Variyetimiz de vardı. Ben yokluk hiç görmedim zaten. Ama nedenini ben de bilemiyorum. Neden verildiğimi.
Yine aslında hani insan sorguluyor yüksek sesle nedenleri. Ama biliyoruz ki e, özellikle kültürün içerisindeki kirli algılardan bir tanesi de şu. Yetişmekte olan ama henüz çocuk olan bir kız çocuğunu evlendirip o, o ahlak, namus, e, gelenek gibi kavramların içerisinde e, aslında onun hayatını biriyle birleştirerek sözlerden, gözlerden, insanların bakışlarından, yargılarından kurtulmaya çalışmak yatıyor altında.
Evet.
E, ama Nurtaç aslında e, namusla ilgili olarak, gelenekle ilgili olarak bir çocuğun hayatını böyle kararttığımızda e, bu namusun, geleneğin özü vicdandır ya. Bir ömür boyunca o çocuğu bir vicdan boşluğunda bırakıyoruz. Bugüne kadar hayat içerisinde aileden başlayarak belli başlı dönemlerde hayatı yarım bırakılmaya çalışılsa da Nurtaç'ın destek aldığı dönemler de var. Mesela eğitim alabilmesini umutla ve güler yüzle anlatıyor. O okumak istemiş. Aynı zamanda bir kadın olarak bulunduğu bölgede ilk ehliyet alan kişi. Bunu da başka bir gururla anlatıyor. Çünkü aslında bir kadının bu eğitimden geçmesi ya da kendi ayakları üzerinde durabilecek yollara çıkabilmesi, kendi çalışma, eğitim, yaşama sorumluluğunu alabilmesi hayatın her döneminde ona ne yaşarsa yaşasın başka bir güç veriyor.
Yeni yollara çıkmak, yolculuklara çıkmanın da bir temsili aslında Nurtaç için o ehliyeti alabilmek. Özellikle hayatının sonraki dönemlerinde dinleyeceksiniz. Çok zorlandığı, çok zorda bırakıldığı, yalnız bırakıldığı zamanlar gelecek. Ama böyle zamanlarda özellikle temelde eğitimde aldığı güçten de zaman zaman destek alacak ve yeniden böyle ayağa kalkabilecek. Ee, sana bunu yapan kişiyle bir tanışmanız var, ee, bir karşılaşmanız var. İlk kez karşılaştığın anı, o tanışmayı anlatır mısın bana?
Benle annem alışverişe gidiyorduk. Aşağı otoparka arabamı bıraktıktan sonra çıktık, alışverişi yaptık, geldik. Baktım lastik sönmüş. Ee, ne yapacağız falan derken e, kardeşimi aradım. Dedi ki siz taksiye binin, ben akşam hallederim. Tamam dedim. O anda e, oğlumun babası çıka geldi. Ben yardımcı olayım falan dedi. E, işte e, tamam dedik. Orada yardımcı oldu. Bir tanışma oldu. Annemle sohbet oldu ve biz bindik arabaya geldik. Bizi takip etmiş nerede oturuyoruz diye. Eve kadar takip ettikten sonra bizim komşuya şu kırmızı arabanın sahibi nerede oturuyor, babasının adı nedir deyince komşumuz da işte babamın adını soyadını söylemiş. O zamanlar rehberler vardı. Rehberde de kimlerin olduğu yazılıydı. Oradan bütün o isme ait telefonları arıyor. Ee, sonradan ben çıktım. Ee, sizinle işte bugün karşılaştık falan diye lafa girdi. Sen telefonumu nereden buldun? İşte şöyle yaptım, böyle yaptım diyerek ve o, o meyanda e, o memleketine gidip gelirken bizim e, Van'daki iş yerlerimize, buradaki e, İstanbul'daki iş yerlerimize gidip babamla, amcalarımla, kardeşlerimle de tanışıyor, e, araştırıyor da e, ne olduğu, kim olduğum falan ve isteme oldu e, ve bu iş oldu iki ay içerisinde.
Çok kısa bir zaman içerisinde evliliğe gittiniz siz aslında, iki ay içerisinde.
Aynen. Aynen.
Senin hissin nasıl? Hani sevgiyi hissediyor musun? O bağı hissediyor musun o dönemde?
Ya aslında benim onunla evlenecek bir şeyim yoktu. Ben kurtuluş gibi gördüm onu aslında. Ama benim hayatıma mal oldu.